Bu sefer Toca Boca'mı gezdiriyorum. Bakın. Bu arkadaşım, geçelim. Uf ya, ev tek başıma kaldı. Ev tek başıma kaldı. Yasin peki böyle oynamak istiyorum. Yasin abi izin vermiyor. Of ya. Of dur ya, nasıl tutacağımı belirleyemedim ha. Ya of ya. Şunu alalım. Of ya. Of. Böyle buralar. Şaşırttım nereye gideceğimi. Dün akşam Ebru alkol içmişti. Benim de kafam konuştu. Çıkartayım. Şimdi siz şuradan görür müsünüz? Acaba çeksem. Ne şöyle çekeyim işte. Bekleyin. Geçelim. Çorabımı giydim. Uf, neyse. Neyse gideyim ya. Odama. Bakın bunlar evde mi yok. Of yeter ya, sıkıldım. Neyse aşağı ineyim. Neyse aşağı ineyim ya. Kamerayı düzgün tutamıyorum. Çünkü aşağı bakıyorum. Tablete bakıyorum. Açılsın başladı. Gidelim. Elimle oynuyorum. Ay dur. Uf neyse. Oturayım şurada. Oynayayım. Şimdi kendimi alacağım. Mal gibiyim. Neyse. Kimle gelse. Ha bunlar hepsi arkadaşım. Tarafta var mı yok? Tarafta var mı yok? Kimle gelsem? Şu fakir Zeynal'la geleyim. Hayır ya. Şu daha iyi gibi. Bir tane daha vardı sanki ama neyse. Dünya yok mu beni? Herhalde dünya yok ya. Dur ya. Çıkar sesi. Benim şurada bir anahtarım olması gerekiyor. Başlayalım şimdi gidelim. Şimdi biz geldik arkadaşımla. Şunu şöyle tutayım daha iyi. Sabitleyeyim şuraya. Şu anahtarla açayım. Çık. Al şu anahtarı.
İpek. İsmini unuttum. İpek Esra. Nerede bu kız ya? Hani o kız oraya oturtmayı unuttum. Of, çok sıcak oldu. Nasıl seçeyim? Arkadaşlar böyle hazırlıyorum. <clears throat> Hazırladıktan sonra başlatacağım. Arkadaşlar çok güzel yaptım. Arkadaşlar çok güzel yaptım. Arkadaşlar en fazla 2 saat sürdü. 2 saat. Ay bacağım koptu. Ellerimi görsen kıpkırmızı. İlk önce şuradan başlıyoruz. Buradan yemek isteyen pizza. Bakın. Özel pizzalardan. <laughs> Bakın. Buraya bir şey değil. Buraya içecek bölümü. Bak böyle içecek bölümü. Birisi buraya geçip buraya oturup burada da piti bölüm var. Bakın dolu. Kapat şunu. Burada da var. Neyse bakın. Burada böyle pasta falan yemek için bakın buraya. Arkadaşlar görseniz var ya 2 saat sürdü. 2 saat. Bakın burada da şey dağıtıyoruz böyle. Böyle bunları doğum günü sakinini alalım buraya. Doğum günü sakini hangisiydi? Heh. Doğum günü sakini budur. Bakın. Üf, yoruldum ya. Ay saat kaç olmuş lan? Bakalım. Saat 20 olmuş. 18'de başladım. Ay video 17'de başladım. 17'de. Saat 20 olmuş lan. Ama hava karardı mı? Bana mı öyle geliyor? Ay. Tabii dışarıda hala da 33. Of arkadaşlar çok yoruldum. Var ya çok yoruldum gerçekten. Bakın. Diğer Toca Boca videomdan bunun bir farkı yok. Yine son kez odamı da göstereyim, kendi odama. Of, çok yoruldum var ya. Hem de odamı da yaptım. Odamı. Yemin ederim çok yoruldum. Şuraya bayılacağım ya. Ay. 20'de başladım dedim. 18'de başladım. Of, abi. Burada benim odam. Burada dolabım. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Görüşürüz. Ne?